Kezban isminde genç bir Müslüman kadın, deliler gibi aşık olduğu sevgilisi Ferhat'la düzenli bir şekilde birlikte oluyor, onunla buluşup beraberlik yaşamaktan kendisini hiçbir zaman alamıyordu. Ancak Ferhat bir gün bu gidişatın başlarına bir iş açacağını anlamış, Kezban'dan ayrılmaya karar vermişti. Kezban bu ayrılığı sineye çekerek bir köşeye çekilmiş, bir buçuk ay kadar sonra adet döneminin epey bir gecikmesi üzerine hamile olduğunu öğrenmişti. Ferhat'ı bu durumdan haberdar etmek yerine sessizliğini korumayı ve başının çaresine bakmayı uygun görmüştü. Ferhat ne yazık ki bu durumdan çok sonraları haberdar olacak, ancak o gün iş işten geçmiş olacaktı. Kezban hamileliğini başta herkesten saklamış, daha sonra karnı büyüyünce aynı odada kaldığı kız kardeşi Zeynep'e durumu açmıştı. Zeynep bu durumda ne tepki vereceğini bilememiş, çok korktuğu için kardeşinin başına bir iş gelmesin diye koşarak durumu ailesine haber vermişti. O günden sonra doğduğu güne pişman olan Kezban, ailesinden çok büyük bir baskı görmüş, dışarıya bir adım bile attırılmamıştı. Ailesi bu bebeği gizlice doğurtup ondan derhal kurtulmak istiyorlardı. Kezban da çaresiz onların dediğine boyun eğiyor, her gün binbir eziyetle doğum yapacağı günü bekliyordu. Günler, aylar gelip geçmiş, nihayet doğum anı gelmişti. Ne yazık ki o günde işler yolunda gitmemiş, zavallı Kezban da karnındaki bebeği de kurtulamamıştı. Doktorlar daha anne karnındayken ölen bebeği ve annenin vefatı üzerine onu apar topar aileye teslim etmiş, cenaze işlemlerinin başlatılmasını tavsiye etmişlerdi. Karnındaki daha gelişmemiş bebeğiyle birlikte toprağa gömülen Kezban, olayı işte tam da bu esnada öğrenen Ferhat tarafından gözyaşlarıyla toprağa verilmişti. Kimse çocuğun ondan olduğunu bilmiyordu. Ailesi sadece kızlarının bir sevgilisi olduğunu duymuştu. Ferhat o gün kendisini çok da belli etmeden cenazeye katılmış ve herkes dağıldıktan sonra genç sevgilisinin mezarının başına gelerek şöyle demişti. Ah benim Kezban'ım, sana ne oldu böyle? O ışıl ışıl bakan gözlerine şimdi buz gibi bir soğukluk yakışır mı? Sıcacık tenin kefenlenmiş toprağın altında kış gelince üşümez mi? Bu sözlerin ardından elini toprağına sürdüğü sevgilisine şu sözlerle hitap etmeye devam etti. Ah Kezban'ım, neden demedin bana? Hamile olduğunu bilsem seni bu kadar severken bırakır mıydım? Ben bize bir zarar gelmesinden korktuğum için senden ayrıldım. Senden ayrıldım evet ama seni gönlümden hiç çıkarmadım ki. Keşke bilseydim böyle olduğunu da sana sahip çıkıp son günlerinde yanında olabilseydim. Belki o zaman hayata tutunmak için bir şansın daha olurdu belki. O zaman daha güçlü olurdun dedi. O gözyaşları içinde kendisini ağlamaktan alıkoyamazken mezardan gelen korkunç bir sesle irkiliverdi. Bu gelen ses bir çığlığı andırıyordu. Bizzat sevgili Kezban'ın çığlığını işiten delikanlı ardından bir bebek ağlama sesi işitti. Sevgilisinin dirilip çocuğunu doğurduğunda emindi. Ancak buna bir türlü inanmak istemiyordu. Hemen kendisini toparlayan genç oradan ayrılmak üzereyken aynı sesleri tekrar işitince mezarı tek başına açtı. Sevgilisi Kezban'ın ve bebeklerinin hayata döndüğünü gören Ferhat hemen ambulans aradı.
Gelen sağlık ekipleri genç kadını ve bebeğini hastaneye kaldırırken hayretler içindeydi. Hastaneye gittiklerinde yapılan tetkikler sonucunda genç kızın duran kalbinin mucizevi bir şekilde yeniden çalıştığı, bunun da geciken doğumu tekrar başlattığı tespit edildi. Kezban tekrar hayata dönmüştü. Ancak bebeği doğumdan kısa bir süre sonra vefat etmişti. Genç kadınsa uzun bir mücadelenin ardından hayata bağlanmayı başarmıştı. Zinaya yaklaşmayın. Zira o tam bir iğrençliktir. Pek kötü bir yöneliştir. Zina, evlilik bağı olmaksızın ergin bir erkeğin ergin bir kadınla veya ergin bir kadının ergin bir erkekle isteyerek yaptığı cinsel ilişkidir. Bu tariften anlaşılacağı üzere bekar veya evli olarak bekarla yapılacak cinsel ilişki zina olduğu gibi evliyle yapılacak cinsel ilişki de zinadır. Hatta hayat kadınıyla yapılan cinsel ilişki de zinadır. Zina, Allah'a ortak koşmanın ve insan öldürmenin ardından gelen üçüncü büyük günahtır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de zinayı açık olarak yasaklamakta, verilecek cezayı bildirmekte ve zinanın sebep olacağı ahiret azabını da duyurmaktadır. Gerçek müminler Allah'ın yanı sıra ilah edinip ona yalvarmazlar. Öldürdükleri için yargı kararıyla ölümü hak edenler dışında. Allah'ın haram kıldığı cana kıymazlar, zina da yapmazlar. Bunları yapan kişi işlediği günahın cezasını görür. Kıyamet günü bütün günahlarının cezası birbirine eklenir. Azabı kat kat olur. O azabın içinde aşağılık bir halde ebedi olarak kalır.